Gel Mehmet abi.
Oho, neredesin?
<laughs> Buradayım, gel.
İçinde var ha. Gel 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 içeriye gel içeriye. İçeriye.
Mehmet abi geldi. <laughs> Asil nasıl pa- parçalıyor bak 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 paçasını.
Bak görüyor musun? İt bile oynuyor.
Hoş geldin.
Var mı? Tamam değilim.
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Adamlara geldi.
Özledin değil mi bahçeye gelmeyi?
He?
Bahçeyi özledin mi?
Ee, ne yapın, nasılsın?
İyiyiz vallahi, ne yapalım.
Güzel bir köpek var. Nereden getirdin lan bunu?
Ee, bu şey köyden geldi.
Ha?
Güzel değil mi?
Ee.
Adı Asil. Asil'le birlikte çalışırsınız. <laughs> Sana pek yardım edeceğini sanmıyorum ama.
Bak bak bu değil mi?
Ha? Mehmet abi temizliğe başladı. Bahçe temizliğine. Mehmet abi de su götürüyorum. Ee, ama Asil çok felaket ya, paça ısırıyor ya. <laughs> Şimdi ne yapıyorlar onu merak ediyordum. Kamerayı açtım. Oraya doğru gidiyorum. Ama Asil buraya doğru geliyor zaten. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ha? Hadi su götürelim ustaya. Hadi gel. Hadi gel. Mehmet abi süpürmeye başlamış. Bakalım ne yapıyor?
Bak şu kilometre şu toprak toprağa gel.
Şu yerdeki pürleri temizliyor.
Olur mu yani?
Ne oldu Mehmet abi?
Ha?
Ne oldu?
Toprağı var ya.
Evet.
Onu toprağa bir tarafa indireyim, bir böyle bir tarafı daha
Yapabilir misin ki? Çıkmıyor. Çıkıyor mu o? Yapışmış gibi.
Ben de sökerim tuvalet sökülerim.
Söken mi? E tamam. Şurada biraz kum vardı arkadaşlar. Orası yapışmış.
Gele gele yapıyorlar, gele çekerler.
<laughs> E, yine çekiyorum. Seni seni görünce çekerim.
Mısırları ne ettik? Ee,
Mısırları bir, bir tabak çıktı. Afiyetle yedik. Çok çıkmadı mısırlar.
oldu mu? Yirmi mi kendine?
Oldu oldu ama çok güzel oldu abi. Bir lezzetli.
Gece şirin miydi?
Bir lezzetliydi ki. Süt mısırı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bizim buradan köydekinden getireyim sana.
Tamam, bir de ondan getir.
O beyaz, o beyaz var ya, onu az o iri olur da daha şirin olur.
E tamam, bu sene ondan dikelim.
Ha.
Asil. Bak Asil, Asil bırakmıyor Mehmet abiyi.
Ya şunu götür hele ya. He.
Mehmet abi sana su getirdim.
He.
Şu suyu bırakayım. Çünkü
Şimdi ha, bana bir cara versen istedim.
ha tamam, onu da getireyim birazdan.
Ha. Lan bunu mu yitirmez? <laughs>
<laughs> Mehmet abi diyor ki buldum yitirmezsem diyor.
Ola ola oynayacak adam var ya.
Asil.
Bir huylanır, ürüyor ha.
Asil gidiyoruz hadi. Ha?
Bazı huylanır, ürüyor.
Ne yapıyor?
Ürüyor.
Yürüyor. Ha, havlıyor havlıyor.
Havlıyor diyorum. Ha ha.
Havlıyor. Sanki sanarsın ki düşmanını ısırıyor. Ondan sonra da havlıyor. Hadi bakalım gidiyoruz hadi.
Ha.
Gel Asil. Hadi. Hadi kolay gelsin usta. Bak terliğimi aldı gidiyor ya. Versene. Ver.
Ver terliğimi. <laughs> Ulan Berşan. Dişleri de bir keskin ki bir keskin ki. Pijamamı da yırttı bugün. Dur dur. Bırak şunu. Allah'ım ne yapacağım ben senin elinden. Ula ver. Ula versene oğlum. Ha aldım. Dur. Hey, ısırdın mı sen beni? Sen beni ısırdın mı? Ay ay ısırık ısırık etti her tarafımı ya. Şu hale bak. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi gel. Bağlayacağım seni. Asil. Hadi gidiyoruz. Sen hak ettin. Aha Nazlı geliyor. Nazlı geliyor. Hani Nazlı? Hani Nazlı? Nazlı'ya da karışma. <laughs> Nazlı zaten sana çok güzel ders veriyor. Ben de mi tırmık atsam, ne yapsam sana? Asil Mehmet abiyi rahat bırakmadı. Ben de Asil'i buraya bağladım.
Ha?
İyi ettim mi seni? Oh kal burada. Hah, sen ağaç kemir, bacak kemireceksin.
Sana.
<laughs> Doğru demiyor mu abi? <laughs> Ha.
Sana gülesim geliyor. Sen ne diyorsun biliyor musun?
He.
Biz mısır ekiyor. Mehmet abi mısır ekiyor. Değil mi?
<laughs> Mehmet abi bu sefer ne ekeceksin biliyor musun?
Ne?
Marul var, turp var, sarımsak, soğan. Ama önce gübreleme.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi söyle.
Şimdi senin baban soğanlar yarın ayıklandırmadı, çürür biliyor musun?
Aha.
Bir çuvalını çalmış. <laughs>
Ha, işte onları mı ekeceğiz? Tamam.
O şey var ya, o çürük zilli çuval soğanlar var ya.
Su. Ha. Evet.
Sana ben bir yerde şimdi onları dikek, yeşillikte yersin.
Ha, tamam. Tamam, soğanımız da çıktı.
Ya çok güzel olur.
<laughs> Babamın soğanlarından ekeceğiz. Asil. Mehmet abiye karışmazsın burada. Oh, bağladım seni. Birazdan özgürlük diyeceksin ama biraz böyle kalacaksın. Rahat rahat işini yapsın.
He? Ha, onu kafam bakan o oynayacak adam var.
Aynen, tek ya yalnız ya.
He. He.
Ne yapıyor? Seni rahat bırakmıyor değil mi? Bak bak bak.
He?
Oyun mu ediyor? Ne yapıyor bu?
Ha, o da oyun istiyor bak. Görüyor musun?
<laughs> Görüyorum görüyorum.
He. He.
Oğlum bırak dişini yapsın.
Aa, ondan ben çalıştığımı biliyor ya.
He.
Onun için öyle yapıyor, görüyor musun?
Dur diyor, benden oyna diyor.
He, ben de oynadım. Ben de oynayacak adam var diyorum diyor.
Olmaz olmaz ama olmaz. Hadi rahat bırak hadi.
Hadi, aa sen çalış, sen yürü git lan. Şşş, baba baba alo. Senin de şanı tutarım ha.
<laughs> Duydun mu oğlum? Haydi gel, hadi gidelim gel. Gel rahat bırak.
Hadi şimdi götür ya.
Götüreyim de nasıl gelecek? Gel haydi. Oğlum gelsene.
Ha buraya gel, benim yanıma geldi mi gitmek istemiyor.
<laughs> Seni çok seviyor.
He.
<laughs> İyi anlaşıyor. Bak bak bak.
Gel. Şu dişini ver hele bana. Baba baba. Alo.
Bak sana ne diyor bak.
Ne diyorsun? Dişine bakın bana. Ee.
<laughs> Hadi gel oğlum gel. Mehmet abi buraları süpürüyor.
Evet.
Şöyle de kümelemiş durumda. Boydan boya şimdi bunları birazdan kaldıracak. Temizliğe devam. Tabii Asil rahat bırakırsa. Şimdi de mama yeme vakti. Karnın mı acıktı senin? O kadar yaramazlık yaparsan ne olur? Böyle acıkırsın işte. Mehmet abi de bir rahat bırakmadın. Arkadaşlar arada bir odaya kapatıyorum mecburen. Biraz da zincir var, zincire bağlıyorum arada. Yoksa var ya hiç iş yaptırmıyor. Öyle yaramaz bu. Değil mi oğlum? Ha? Afiyet olsun.
Ha. Şşş, gel buraya gel.
Ha, yemeğini ye, karışma.
Ha, sen ne?
Bakın yine peşinden gidiyor. <laughs> Oğlum rahat bırak, gel. Gel sen mamanı ye, gel.
Gene mi geliyor bak? Ha?
Gel, gel oğlum, gel. Gel. Gel buraya. Hadi. Gel. Mamaya gel. Gel. Gel, aferin sana. Hadi gel. Gel mamanı ye. Hadi. Oğlum gelsene. Hey, çiş yapıyor. Tüy sana. İnternette bir bilgi görmüştüm. Ee, sevdiğini gördüğünde çişini yapıyormuş. Doğru mu bilmiyorum. Gel bakalım gel. Gel hadi mamanı ye gel. Gel. Vay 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 sevince bak. Mamamız da burada. Hadi bakalım sen devam et yemeğe. Mamasını tam bitirmedi bile, öylece duruyor. Birazcık yedi ve yine oraya gitti. Gidelim biz de bakalım ne yapıyorlar.
Bak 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 bak.
Bu tarafa doğru geliyorlar.
Sana ne diyor bak. Yanıma geldi bak bak koş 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 koş.
Bizimkinin keyfine bak. Yaşasın özgürlük diyor.
Bak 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 sağa bak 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 bak. Bak.
Bana mı bakıyor? <laughs> Bence sana bakıyor.
Bak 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 bak.
<laughs> Asil.
Arabayla mı sen?
Yardım ediyor sana. <laughs> Nasıl yardımcı?
Akıllı adam bu oğlum.
Nasıl yardımcı değil mi?
Aynen aynen.
Ya ya nasıl güzel yardımcı.
E sen mesela var ya o kadar oynamaz. E, demek ki e, bak öpüyor bak.
Evet ya tabii. Sevdiğinden. Bir de ısırmasa.
Bak ısınsın o.
Oğlum ısırma.
Ya.
Bırak.
Bir şey geçti sen.
Hadi hadi gel. Hadi gel.
Ya şunlar böyle ya.
Hadi gel.
Şurada iki araba kaldı.
Ha, onu da onu da yaptırmıyor değil mi? Sana attırmıyor.
Ha.
Gel oğlum. Asil. Asil sen söz dinlersin Asil. Bırak hadi bırak. Hayır.
Dişini geçiriyor lan. Dur dur ya.
Geçirir. Dur. Bekle burada. Dur. Dur oğlum. Dur. Bak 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 bak. Bak nasıl dişini götürüyor bu. Nasıl dişini götürüyor bu. O sen oyun mu istiyorsun? Sen oyun mu istiyorsun? Ne yapalım seninle biz? Ha? Ne yapalım seninle? Ha? Dişini geçirme. Ha bak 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 bak. Bak bak bak. Ama yok ama yok olmaz öyle. <laughs> Hayatta. Hayat diye. Sen böyle ol, akıllı ol, akıllı. Sevdir kendini, sevdir. Kocaman oldun ya. Gittikçe de büyüyorsun maşallah. Uş tosun tosun. Bak aldı terliği gidiyor bak. Ya ısırması geçmedi. Ben de terliği verdim. Ne yapayım? Pes ettim. Oyun mu ediyorsun sen terlikle? Ver terliği. Hadi gel. Gel.
Onda var mı acaba?
Ha?
Bak bak bırakmıyor da terliği.
Oynar onlar.
He, şu halime bak ya şu. Şu halime bak. Getir al terli. Gel. Gel hadi. Bak bak beni koşturuyor peşinden. Sen benimle oyun mu ediyorsun? Ver terliğimi. La versene. Ulan nasıl bir çocuksun sen? Ay yordun beni ya. Al al bununla oyna bak bak. Hah. Aa, çok iyi. Bunu al. Bırak terliği. Al. Hah. Ver terliğimi giyeyim. Sen bunlarla oyna. Deli. Asil'le yan bahçeye geldik. Burada birkaç tane ceviz ağacı var. Cevizleri normalde topladık. Ama bazıları tabii dökülüyor yere. Onları da şimdi böyle gördükçe topluyorum. Asil bu bahçede daha rahat hissediyor kendini. Çünkü burada ağzına alacağı o kadar çok şey var ki. Ne aldın acaba yine? Böyle kemik parçaları var ya burada. Bu kemik parçalarıyla biraz oyalanıyor. Bütün stresi, siniri, saldırması hiçbir şey kalmıyor. Hadi gidelim gel. Yok gelesi yok ha, geliyor. Gel gel. Aha kediyi gördü. Ah bir de kedileri rahat bıraksa. Bak bak bak. İki tane kedi, iki siyah kedi. Şimdi bir tane tırmık yersen görürsün, yaklaşma. Hiç korkmuyor da bak bak. Hah, o da kaçtı. Oğlum rahat bırak lan kedileri. Ne güzel doğal, doğal ortamlarında yaşıyorlar. Gitme oraya. Asil. Gitme annem oraya gel. Sözle dinliyor. Akıllı oğlum benim gel. Hadi. Asil. Ne yapıyorsun oğlum? Biraz da burada oyna. Ee, arkadaşlar Mehmet abi temizliğe devam ediyor. Bakın toprak ortaya çıktı. Çamın pürleri çünkü bayağı e, kapatmıştı burayı. Çamın pürleri gitti. Burada da yeşermeye başlayan otlarımız var. Tabii buraya sonra çim ekimi yapılacak ilerleyen süreçte ama şöyle göstereyim. Çimlendiğinde çok daha güzel olacak. Tabii çamların pürleri dökülüyor. İmkansız onun önüne geçmek herhalde. En azından ayda bir bir detaylı temizlik yapılınca e, çimler de çıkar diye tahmin ediyorum ekimini yaptığımda, dikimini yaptığımda. Evet, Asil hala buralarda dolaşıyor. Mehmet abi rahatsız etmesin diye çağırdım ama bilmiyorum, bakalım tekrar gidecek yanına. Çok yaramazlık yaparsa ya yine zincire bağlayacağım kendini ya da odasına koyacağım. Yapacak bir şey yok.
Akşam oldu, hava karardı. Mehmet abi daha işlerini halledip bitiremedi. Burada da Nazlı'yla Asil var. Vedalaşalım arkadaşlar. Mehmet abi daha çünkü iki üç el arabası daha götürecek gibi görünüyor. Bak bakayım Asil, hadi vedalaşalım. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yeni videolardan da ama haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bu arada Nazlı'ya sesleniyor bu beyefendi. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.